11 yaşında.
Hadi.
Fatma Gül doğuştan bebek yapmıyor.
Kısır.
Evet, Fatma Gül şuradaki bizim kedimiz.
Kısır.
Bizim daha kızımız 3 yaşında.
He.
İnşallah o kadar çok yaşar benim kızım da.
Evet.
Annesi 16 sene yaşadı. Aynı renk, aynı desendi. Hiç güzelliğini bozmadı. Gözümün önünde vefat etti.
Ay maşallah.
Evet. Macide abi.
Evet.
Burası böyle müze gibi. Kaç senedir burası böyle bir durumda? Ve neredeyiz biz? Burası
Üzümlü mü, iş yeri olarak mı? İş yeri olarak 50 yıldır bu işlerle yapıyoruz. Daha önce tütün işlerine uğraşıyorduk. Şimdi bu dokuma işlerine uğraşıyoruz. Tütün işleri bitince
çok güzel. Bu Üzümlü değil mi burası şimdi?
evet, bura Fethiye Yeşilüzümlü Mahallesi. Eskiden 50 yıllık belediyelikti burası. Şimdi büyükşehirden dolayı mahalle olduk. Şimdi işte bu boş zamanlarımızda tütün işi bitince bu dokuma işleriyle uğraşıyoruz. Eşime ben yardım ediyorum.
Çok güzel. Abi şu makinenin adı ne?
Bu tezgah.
Şuradaki makineyi soruyorum arkadaşlar.
Evet, evet, tezgah. Eski ismiyle düven deriz.
Dümen dersiniz.
Ahşaptan yapma. İşte bu işlerle uğraşıyoruz. Boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz.
Peki abi şuradaki
Üzümlü çok güzel bir yer. Çok talep var buraya.
şu arkadaki küçük makinenin adı ne?
Çok gelebe, çırkık. O dönen gelebe, şu çevirdiğimizde çırkık.
Gene böyle çıktı.
Onda bobinleri yapıyoruz.
Evet. Bu mahallenin nesiyle meşhur şey olarak?
Üzümlü'nün mü?
Evet.
Üzümlü'nün şu anda hiçbir gelir kaynağımız yok bizim 2000 yılından sonra.